Allah Teala'nın duamıza icabet etmesini hepimiz istiyor muyuz? İstiyoruz. Peki dua için olmazsa olmaz 4 tane özellik nedir? Yani ne zaman Mevla dualara icabet eder? Bunun çok sebebi var. Ama temel 4 tane olmazsa olmaz sebebi nedir? Ne zaman Mevla duaya icabet eder? Birincisi italetü sefer. Hadis-i şerifte de geçti ya, okuduğumuz hadiste. Adam şimdi yola çıkıyor. ثُمَّ ذَكَرَ الرَّجُلَ يُطِيلُ السَّفَرِ. Uzun bir seferi var. Hacca gidiyor, umreye gidiyor. 10 yıl, 15 yıl bu kişinin nesi var? İlim yolculukları var. Böyle seferleri var kişinin. Birincisi italetü sefer. Uzun seferleri var. Bu seferlerde yurtta kalıyor. 4 kişilik, 5 kişilik odalar evdeki gibi olur mu? Buradaki yemek çok güzel olsa bile, her gün etle o yemekler hazırlansa bile, elhamdülillah, kurbanda Müslüman kardeşlerimiz gönderiyor. Allah Teala onlardan razı olsun. Etsiz yemek yok değil mi? Elhamdülillah. Öyle yemekler hazırlanıyor. Şimdi önünüze geliyorlar. Ama anne bir de onun içine muhabbet koymuştu. Ananın yemeği burada 5 çeşit, 4 çeşit olsa evdeki bir çeşidi senin damağın yine onu arar. Onun gibi olmaz. Gurbette ne var? Nefsin bir kırık dökük hali var. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki "Thelâthu da'vatin mustecabetun." 3 dua var ki bunlara icabet edilir. Nedir bunlar? La şekke fihinne. Yani bunlarda şüphe yok. Bu 3 duaya icabet edilir. Birincisi davetul mazlumi, mazlumun duası, ve davetul musafir, misafirin duası. Üçüncüsü nedir? Ve davetul validi liveledi. Yani babanın duası kime? Evladına. Babanın, annenin çocuğuna yaptığı dua. Birincisi davetul mazlum. İkincisi ve davetul musafir. Üçüncüsü ve davetul validi li veledihi. Babanın çocuğuna yaptığı dua. Peki biz bu hadisi burada niye okuduk? Seferden dolayı. Misafirin, yolcunun duası makbuldür. Seferdedir adam. Kendi evinde olduğu gibi rahat olamaz. Gece yattığı, sabah banyo durumu oldu mu olmadı mı? Hep içinde ne var? Bir darlık hali var.
Darlık hali var. Gittiği yerde nasıl bir manzara onu bekliyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Rubbe eş'afe medfu'in bil ebvabi lev akseme alallahi le ebarrahu. Rubbe eş'afe medfu'in bil ebvab. Saçı başı dağınık, uzun yollara çıkmış, kapılardan, kirli başından, elbisesinden dolayı kovulan öyle adamlar var ki lev akseme alallahi le ebarrahu. Bir konuda Allah Teala yemin etse, Cenab-ı Hak onun yemini boşa çıkmasın diye onun yeminini yerine getirir. Böyle kullar var. Sen bakarsın, ya bu da adam mı dersin. Zahirine bakar. Ama bu kul Cenab-ı Hak katında işte bu kadar değerli. Birincisi nedir? Duanın kabul olmasında sebep sefer hali. Yani hacca gittin, umreye gittin, ilim yolcususunuz, seferdesiniz. Buraya geldiniz, hem ümmete, hem ailenize, hem milletimize, memlekete, alemi İslam'a çok dua edeceksiniz. Seferdeki dualara Allah Teala'nın icabeti var. Yani misafirin duasını Rabbul Alemin geri çevirmiyor. İkincisi nedir? <clears throat> İkincisi ise saç baş dağınık olacak. Biraz önce dedik ya, böyle elbiselerde bir konfor hali olmayacak. Böyle efendim orada kravat, burada böyle ne diyorlar ceketin üzerine, tabii koyanları ben tenkit etmiyorum da buraya mendil mi koyuyorlar? Başka özel bir adı var mı? Mendil koyuyorlar veya işte neler yapıyorlarsa. Şimdi böyle konfor yapıyorlar. Peki onlar reddetmiyoruz tabii. Yapabilir. Ama innallaha la yanzuru ila suvarikum ve la ila emvalikum. Allah Teala surete bakmıyor. Ceketin kumaşı hangi maldan ona bakmıyor. Mala bakmıyor. Neye bakıyor? Velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum. Kalplerinize bakıyor, amellerinize bakıyor. Şimdi öyle adam saç baş dağınık bir kapıya geliyor. Orada rubbe eş'ase medfu'in bil ebvab lev akseme alallahi le abarrahu. Ellerini kaldırsa, saçı başı dağınık, kapılardan kovulan, bu da adam mıdır denilen kişi elini kaldırsa, Cenab-ı Hakk'a yemin etse Allah Teala o adamın yeminini boşa çıkarmıyor, ona Mevla Teala icabet ediyor. İkincisi de böyle perişan hali olan kişiler. Bunu niye söylüyor Peygamber Aleyhisselam? Bu zavallıları sofranıza oturtun.
Bunları itmeyin. Toplumda bunlara sahip çıkın. Amerika'da bir kameranın, kadrajın gösterdiği sokaklar var. Bir de arka sokaklarda dedeleri Afrika'da köleleştirilip getirilen, orada sömürülen binler, milyonlarca insan var. Onların evleri sokaklar. Oralarda yatarlar. Kimse alıp götürelim, karınlarını doyuralım demez. Ben bir amcam vardı rahmetli. O bu civarda biz çocukken deliler vardı. O deli işte ceketinin cebinde doldurmuş işte su şişeleri, kapaklar, ağzından şeyler akmış, üzerine gömlek, simsiyah olmuş. Onları alır, evinin dışında bir lavabo, tuvalet, banyo yapmış. Orada yıkar, tıraş eder, elbiselerini giydirir, salardı. Şimdi niye bunu yapıyor? Ahiret sermayesi. Eskiler böyle bakarlardı. Şimdi akıl hastaneleri var. Alıyorlar, oralara götürüyorlar. Çok sokakta göremiyorsunuz. Ama bu Müslümanlar, Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şerifin dinleyenler onları bir ahiret sermayesi görüyordu. Duanın icabet vesilesi görüyordu onları. Yani kimseyi renginden dolayı dışlama, ötekileştirme. Bu çobandır, arabama alırsam ter kokar benim arabam deme. Bu yaşlıdır deme. Koluna gir, belki de o koluna girmen senin duanın icabetine vesile olacak. Üçüncüsü nedir? Efendimiz Aleyhisselam dua ederken ellerini Mevla Teala'ya kaldırıyor, öyle yalvarıyor. İnna Allah Teala hayyun kerimun yestahyi izâ rafa'a raculu ileyhi yedeyhi en yeruddehuma. Cenab-ı Hak yani o duayı geri çevirmekten istihya eder buyuruyor. Yani eli kaldır Mevla'ya, kaldır yalvar. Allah Teala kulun duasına icabet eder. Efendimiz Aleyhisselam Bedir'de öyle dua ediyor. Kaldırıyor değil mi? Cübbe düşüyor Resulullah Aleyhisselam'ın sırtından düşüyor. Öyle dua ediyor. Allahümme intehlik hâdihil isabe felen tu'bede fil ardı ebeda. Bu bir avuç Müslüman burada helak olursa sana yeryüzünde ibadet edecek kimseler kalmayacak ya Rabbi diye dua ediyor. Peki dördüncüsü nedir kardeşlerim? Duanın kabul olmasının sebebi, Cenab-ı Hakk'ın icabeti, icabet sebebi ısrar.
Kalkmayacağız. Mevla Teala'ya dua dua yalvaracağız. Nasıl yalvaracağız? O rububiyetle yalvaracağız. Yani Rab kelimesiyle yalvaracağız. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada nasıl buyurmuştu? Ya Rabbi, Ya Rabbi. Kul ne diyor? Ya Rab, Ya Rab. Böyle yalvarıyor. Ya Rab, Ya Rab. Rububiyetle. Yani ey beni terbiye eden Allah'ım, beni yetiştiren Allah'ım, Kur'an-ı Hakim'le bana bir menhec, yol, nizam öğreten Allah'ım, beni bırakma ya Rabbi. Tut ellerimden ya Rabbi. Bana o geniş hazinenden ilim ver, irfan ver ya Rabbi. Rızık ver ya Rabbi. Darlık verme ya Rabbi. Ya Rab, Ya Rab diye kul Mevla Teala'ya yalvarıyor. Hazreti Ayşe annemizden merfu olarak geliyor. İzâ kâlel abdu ya Rabbi erba'an. Dört defa ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi der. Kâlallahu lebbeyk abdi. Buyur kulum, ne diyorsun? Sel tu'ta. İste verilsin sana. Ya Rab, Ya Rab. Yani Ya Rab derken ne diyoruz? Ey beni yetiştiren Allah'ım, ben kapitalist sistemlerin, ben liberal sistemlerin, ben Avrupa'dan bir takım kanunları alan adamların sistemlerinin zehirlediği bir kul değilim ya Rabbi. Nasıl çocuklar analarının sütüyle küçükken beslenirler, ben de Kur'an'la beslendim ya Rabbi. Mürebbi sensin Allah'ım. Şimdi huzuruna geldim, dualarıma icabet eyle diyoruz. Cafer-i Sadık radıyallahu anh diyor ki, bir kula bir bela musibet geldiğinde o da 5 defa Rabbena, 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 Rabbena derse Allah Teala neden korkuyorsa onu ondan kurtarır. Neyi istiyorsa Cenab-ı Hak ona onu ihsan eder. Peki Cafer-i Sadık bunu neye dayanarak söyledi kardeşlerim? Çünkü Ali İmran suresinin son 191 ile 194. ayet, bir de 95'i de içine alın. Bu ayeti kerimelerde 5 defa ne geçiyor? Rabbena. 5 defa Rabbena geçiyor. 195. ayette ne buyuruyor Cenab-ı Hak? فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ. Rableri onlara icabet etti. Burada Kur'an bize bir şey öğretiyor. Allah kulunun duasını ne zaman kabul ediyor?
Birinci şart neydi? Duanın kabulünde. 4 tane sebep zikrettik. Birincisi neydi? Ne zaman Allah Teala kabul ediyordu? Sefer, yollar, misafirin duası. İkincisi, onda bir fakru zaruret hali, zengin olsa bile Mevla Teala'nın huzuruna ud'u rabbakum tadarru'an ve hufye, kırık dökük bir halde çıkıyor. Rubbe eş'as medfu'in bil ebvab. Kapılardan kovulan adam, ikincisi buydu. O halde Mevla'ya yalvarıyor. Üçüncü özellik neydi? Elleri kaldırıyor. Dördüncüsü ısrarla dua ediyor. Bir defa dua etti bırakmıyor. Bir defa değil, 1000 defa Mevla'ya yalvarıyor. Hazreti Musa Aleyhisselam Rabbena tmis ala emvalihim veşdud ala kulubihim. Firavun'la mücadele edemiyoruz ya Rabbi. Onların kalbine darlık ver, ekonomilerini çökert diye dua edince Allah Teala kâle kad ucibet davetukuma. İkinizin duasına icabet edildi. Festakîmâ. Sakın İslam yolunu bırakmayın, devam edin. İbn Cerir tefsirinde diyor ki Allah Teala Musa Aleyhisselam duasını kabul ettikten 40 yıl sonra Firavun'u Kızıldeniz'e gömdü. Yani duan belki kabul oldu ama gerçekleşme zamanı belki 10 yıl sonra, belki 20 yıl, belki 30 yıl sonra ısrarla Mevla'ya Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab diye yalvarıyoruz. Bütün dualar değil ama pek çok dua nasıl başlıyor? Rabbena ile başlıyor. Rabbena atina fid dünya hasene. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna. Rabbena ve la tuhammilna. Rabbena la tuzigh kulubena. Yani kalplerimizi kaydırma ya Rabbi. Başında Rabbena var. Rabbenalı dualar yapmak. Böyle Rabbena ile ilgili ayetleri duanın başında zikretmek duanın kabul olmasına vesile olur. Demek ki duamızın kabul olmasının 4 tane mühim sebebi, bunların hepsini kuşatan bir sebep var. O nedir? Helal lokma. Tamam. Helal lokma var. Bu 4 sebep de varsa o zaman Cenab-ı Hak duaya icabet eder. Ama bugün o icabet gerçekleşir. Belki Hz. Musa Aleyhisselam'da olduğu gibi 40 yıl sonra gerçekleşir.